Arkadaşlar merhaba. Hakan Venom kanalına hoş geldiniz. Sizlere tanıtacağım bir kitabım var. Şöyle göstereyim. Che Guevara. Devrimci bir hayat. Bir biyografi kitabı. yedi yüz altmış sayfa. Biraz kalın. Şöyle. Yazarı Jonleeanderson. Bir yazar, bir kitap bölümünde bu sefer tanıtacağım kitap bu. Biraz Jon Lee Anderson'ı tanıyalım öncelikle. Evet, Jon Lee Anderson. Kaliforniya'da doğan Anderson, Güney Kore, Kolombiya, Tayvan, Endonezya, Liberya, İngiltere ve Amerika'da büyüdü ve eğitim gördü. Gazetecilik kariyerini Peru'nun başkenti Lima'da İngilizce yayınlanan haftalık The Lima Times'ta başlayan Anderson, Orta Amerika'da çıkan Time dergisinde muhabir olarak çalıştı. New York Times Magazine, The, The New York Times, Harper's, The Nation, Life, The Guardian, El País, Le Monde, The Spiegel International, Folha de São Paulo, Tres Puntos, Gutabardo gibi yayın organlarına yazdı. Ve Panama, Bolivya, Guatemala, Bolivya, Bosna konulu dokümenter televizyon filmleri hazırladı. doksan dokuzda The New Yorker'ın yazı kuruluna girdi. iki bin üçte Irak Savaşı sırasında ve sonrasında uzun süre bölgede kalarak röportajlar yaptı. Afganistan ve Angola'daki çatışmalarla ilgili haberler hazırladı. Anderson aynı zamanda Hugo Chavez, Fidel Castro ve Saddam Hüseyin'in kısa biyografilerini yazdı. Gabriel Garcia Marquez'in edebi hayatını inceledi. Anderson aralarında Che Guevara, A Revolutionary Life, yani Che Guevara Devrimci Bir Hayat, The Lion's Grave, Dispatches from Afghanistan, Guerrilla's Journeys from the Insurgent War-Torn Scott Anderson'la birlikte yazdığı War Zones, Voices from the World's Killing Grounds ve Inside the Lounge'ın bulunduğu çeşitli kitapların yazarıdır. Bir Kolombiya gazetecilik antolojisi olan Antología de la Década ve Küba fotoğraflarının yer aldığı Fidel's Cuba adlı kitapların giriş bölümlerini yazdı. Halen İngiltere'nin Dorset kentinde eşi ve üç çocuğuyla birlikte yaşamaktadır. Jon Lee Anderson. <clears throat> Evet.
Che Guevara Devrimci Bir Hayatı çevirisini yapan, çeviren bu kitabı Yavuz Alagon. Yavuz Alagon'a çevirisinden dolayı teşekkür ediyoruz. İthaki Yayınlarından çıkan bir kitap. Yani biyografi kitabı, Che Guevara'nın biyografi kitabı. Şöyle göstereyim. Biraz arkasından, yani arka e, kapağından bir şeyler okumak istiyorum. Ernesto Che Guevara insanlığın ve tarihin ufkunda bir şimşek gibi çaktı. Karanlığı sonsuza dek aydınlatacak bir şimşek. Devrimcilik ne bir sıfat ne de bir isimdi onun için. Yaşamın ta kendisiydi. Sömürüye, adaletsizliğe, eşitsizliğe ve yoksulluğa doğuştan düşman. Gerçekçi ol, imkansızı iste diyen Che'nin imgesi tüm insansız düzen ve ideolojilerin korkulu rüyası olmayı sürdürmektedir. Che Guevara, Devrimci Bir Hayatta Anderson, Küba'nın ve Cezayir'in devrimci başkentlerinden Bolivya ve Kongo'nun vahşi ormanlarına, Moskova ve Washington'da kapalı kapılar ardında güç dengelerinin ayarlandığı odalardan Miami, Meksika ve Guatemala'daki sürgün yuvalarına gidip gelerek uluslararası entrikaların ve örtülü operasyonların gölgesinde süren ve zaferle sonuçlanan bir devrimin, Küba devriminin öyküsünü ve Che'nin yaşam öyküsü ustalıkla anlatıyor. Evet arkadaşlar, yani e, Küba devriminin öyküsünü ve Che'nin yaşamını e, anlamak için bu kitap en ideal kitap bence. Yani e, pek çok kitap yazıldı Che ile ilgili, Küba devrimiyle ilgili. Ama bir biyografi kitabı olarak bu bence mükemmel. Bu kitabı yazarken Küba'nın resmi devlet arşivlerine girme imkanından da yararlanan Anderson, Che Guevara'nın kocası hakkında daha önce kamuoyu, kamuoyu önünde asla konuşmayan eşi Aleida March'la da yakın işbirliği içindeydi. Bu sayede yazar, şimdiye kadar yayımlanmayan çeşitli belgelere, Che'nin farklı dönemlerde tuttuğu günlüklere de ulaşma ve okuma imkanı buldu. Bu anıtsal eserin yirminci yüzyılın en büyüleyici devrimcilerinden birine, bugüne kadar bilinmeyen pek çok yönüyle aydınlattığına kuşku yok.
Che'nin gizemli hayatı bu kitapla biraz daha aydınlanmış oluyor. Geçmişi aydınlatan parlak bir çalışma. Che'nin portresi bu kez her zamankinden daha belirgin. Evet. Şu arka tarafında da bir yazı var. Onu da okumak istiyorum. Che efsanesi kimsenin denetleyemeyeceği ölçüde büyüdü ve giderek zirvelere tırmandı. Milyonlar onun ardından yas tuttu. Şairler ve filozoflar ona coşkulu metiyeler düzdüler. Müzisyenler ona adanmış besteler yaptılar. Ve ressamlar onu kahramanca pozda sayısız kez resmettiler. Asya, Afrika ve Latin Amerika'da kendi toplumlarını devrimcileştirmek isteyen Marksist gerillalar savaşa gittiklerinde onun bayrağını yükseklere taşıdılar. Ve Amerika ve Batı Avrupa'daki gençlik, Vietnam Savaşı, ırksal önyargı ve toplumsal taassup konusunda kurulu düzene baş kaldırırken Che'nin meydan okuyan çehresi başkaldırı genellikle başarısızlıkla sonuçlansa da onların coşkusunu ifade eden en son ikon haline geldi. Che'nin cesedi yok edilmiş olabilirdi. Ancak ruhu yaşamaya devam ediyordu işte. Che aynı anda her yerde ve hiçbir yerdeydi. Evet. Che Guevara tarihe damga vurmuş bir savaşçı. Bence, bence savaşçı. Yani çok güzel bir kitap, biyografi bir kitap. Che ile, Che ile ilgili bilgi almak istiyorsanız bu kitap ideal. Bugün tanıtmak istediğim kitap buydu. Che Guevara, Devrimci Bir Hayat. Yazarı Jonleeanderson. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.